Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Berkin. Bu sizlerle bir Bandicam nasıl ücretsiz yapılır onu göstereceğiz ve artı Thug Life nasıl yapılır onu göstereceğiz ama Thug Life nasıl yapılır serisine daha başlamadığım için onun için bu videoya 10.000 like falan gelirse arkadaşlar öyle yapacağım. Yoksa başka türlü yapmayacağım. Thug Life nasıl yapılır? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben Thug Life yapayım. Dosyalardan da görebilirsiniz arkadaşlar. Thug Life şeylerim falan var. Şunu paylaşmayacağım arkadaşlar. Size tek bir için. Bu Illuminati olduğunu herkes biliyordur arkadaşlar. Şöyle bir üçgen. Ortasında tek göz. Bunu herkes biliyordur. Şöyle sniper. AK-47 falan var. Bu da benim tek köpeğin şeyi. <laughs> Burada nerede lan? Neyse arkadaşlar. İşte. Göstereyim size Bandicam nasıl ücretsiz yapılır. Keymaker. Buraya önce Keymaker indirme linkini koyacağım. Hadi arkadaşlar şöyle ben direkt size göstereyim. Şimdi Opera'ya giriyorsunuz herhangi bir şeye. İnternet şeye. İnternet işte internet programına. Ben Opera kullanıyorum Opera'da. Opera demiş göre göre. Arkadaşlar bu arada bana yaşımı soran arkadaşlar olmuş. 15 yaşındayım ben. 16'ya girdim. Şimdi arayalım. Sesim niye ince geliyor, mikrofonum bozuk. Göz arkadaşlar. Keymaker diye bir program var. Arayalım. Bu sesler nereden geliyor ya? Ha, Minecraft'tan. Aa, Mineplex'te takılı kalmışım ben. Mineplex'te kalmışım ben. Açıldı. Şimdi da niye kasıyor bu kadar ki ben anlamadım. Şunu üstüme aldım, tamam. Atalım şimdi şunu. Uzaya gitsin o. Bir daha alalım şunu üstümüze. Şöyle bir daha atalım. O yüzden bu arada ben şu kafa, şu kritik attığımda onu sikeyim senin. Şu kritik attığımda bir dakika. Şu kritik attığımda şu kafa arkadaşlar. Bir dakika. Heh, o kafa benim eski skinimin kafası. <laughs> Bir çözemedim. Şu anda yeni skinim olduğum için arkadaşlar. Ya skinimin sadece kafası öyle, yine bedeni böyle. Öyle skinlere bak. Arkadaşlar ben asla hiçbir YouTuber değildim. Şimdi birden Barış oyunu çok izlerdim. İsmet RG'yi çok izlerdim. Barış oyununun skin'i çok hoşuma gitmiş. Ona benzer bir skin yapayım dedim. Onun skininin aynısını yaptım.
Sonra onu kırmızıya boyadım. Yanlarına böyle şapka ekledim. Böyle şey Aziz Gaming'inki gibi, Aziz Gaming demişimdir. Ya Aziz Gaming'inki gibi şey ekledim sonra. Sonra kolunu öyle yaptım işte. Şöyle yaptım kolunu. Sonra önüne B yazdım. Arkasına O yazmadım çünkü ben Berk'in oyunu değilim. Bu da B ne anlama geliyor? BRKN PRB anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi ASD yazınca A'da yazdım mesela. BRKN PRB yazdım. BRKN PRB anlamına geliyor işte. Neyse. Gördüğünüz gibi. Açıldı mı? Heh. Evet, gördüğünüz gibi Keymaker, YouTube falan filan falan filan. Ben görsellere girelim. Bunlar ne? Ben görsellere ne gireyim ben? Web'e gir. Burada size indirmenizi olacağım. Sonuç Bandicam programını sınırsız yapma. Gördüğünüz gibi.
Hepsi beraber. Evdekilere çok selam söyle. İki yeşil kapak getirin. Tüm alışverişlerinizde 1,5 lira olarak kullanın.
Ya bu ne ya?
Şimdi tüm 2,5 litrelik Coca-Cola.
Sikeyim mi ekranını? Ya bu da lan ne yap ya? Siktir git ya. Keymaker değil ki bu. Bandicam indirtiyorsun sen bana. Neyse ki vereceğim işte ya. Bu arada arkadaşlar bana texture pack'ini paylaş diyenler olmuş. Allah rızası için. Ben texture pack'imi paylaşmayacağım. Paylaşamıyorum. Ben nasıl paylaşıldığını bilmiyorum. Beni sinir etmeyin. Beni sinir hastası etmeyin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demin ki sesten dolayı özür dilerim. Sinyal gitti. <laughs> Sinyal gitti yazısını belki koyarım. Şu skin ne lan böyle? Allah Allah, dur şöyle uzaktan da. Ne oluyor lan? Abi neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Yorum like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye. Bye. Ha arkadaşlar bu arada texture pack nasıl paylaşım internete koyulur videosunu ya işte nasıl koyulur bana anlatmak isteyenler varsa, bana göstermek isteyenler varsa, bilenler varsa ne olur şey söylesin bana da yapalım.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Video ben sen diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye. Neyse tam adam gibi kapatıyorum. Resident Evil'ın yepyeni bir bölümüne hepinize bye. Resident Evil'dan Resident Evil'ı izlediğiniz için hepinize teker teker teşekkür ederim arkadaşlar. Bu video bu kadar. Videoyu beğendiyseniz yorumlara katmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize tekrardan bay bay arkadaşlar. Video kapanmadı.